Aliye Dilek bunu sever mi yemeği?
Sever.
Zeycan?
O da sever.
Çok güzel çıkmış, tazelemiş köyler. Köyle. Madımaklar da güzel büyümeye başlamış.
Aynen.
Onu dedim hastayım. Şey onlar atlatmışlar. Yasin'e hafta yapmış. Şey neyse Yasin'i yazarken
Böreklik otlarımız hepsi de çıkmış, başlamış büyümeye. Çok güzel bunların. Böreği ıspanakla karıştırıp yapınca yemeğe de oluyor. Artık çeşit çeşit otlarımız başlamış çıkmaya. İlkbaharımız geldi. Elhamdülillah. Bugün hava güzel ama biraz rüzgarlı. Bu toplamış olduğumuzda cıttık otu derler buna. Bunu keklikler çok sever dağda. Bunu yufkayla dürülüp yemesi çok güzel olur. Buna da cıttık otu diyoruz biz burada. Böyle güzel bir otumuz bu da. Çok güzel çıkmış, çeşit çeşit çıkmışlar da bir hafta sonra daha bir güzel çıkarlar herhalde. Yabani nanelerimiz de çıkmış. Böreğimizin içine bunlardan da alınca kokusu çok güzel olduğu için daha bir lezzet katıyor. Bunlarımız yabani nane.
Bu yabani nanelerin salamur peyniri yapıyorum ben. O peynir diyorlar. Bunun içine doğranınca da o da güzel oluyor. Kokusu daha bir değişik oluyor. Bizim bu büyük otumuzda leylek burnu derik. Bunu haşlayıp limonla yapması çok lezzetli olur. Bunu ben size yapımını da gösteririm. Toplamış olduğum bu otun limonunu haşlayıp zeytinyağlı gösteririm. Yemlikler çok güzel büyümüş. Bu otumuzun ismi de kızılca derler buna. Bunun yumurtalı kavurması çok şahane olur. Rahmetli mekan cennet olsun annem. Biz çok sevdiğimiz için devamlı bundan bize kavururdu. Bundan çok olursa kavursun. Diyor. Yeni çıkıyor. Bunlar da teke sakal otumuz. Bunlar da tuzla dürülüp yenen bir ottan. Yemliğin bir değişik hali.
Gençlere söyle, güneşe.
Asil yemlikler de bakalım.